Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Facebook ve çatısı altındaki diğer şirketlere neden erişim problemi yaşandı, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanında yer alan çana tıklayarak tüm bildirimleri açın. Bu sayede videolarımızdan anında haberdar olabileceksiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle bu olay gerçekleştiğinde sosyal medya yıkıldı. Sosyal medya yıkıldı. Şöyle yıkıldı. Zaten Facebook, Instagram ve WhatsApp'a erişim bulunmuyordu. Twitter yıkıldı desek yeridir. Çünkü herkes Twitter'a akın etti. Twitter'da çökmüş. İşte WhatsApp, Instagram, Facebook, Mark Zuckerberg, yani nasıl okunuyor bu? Herkes farklı okuyor çünkü bunu. Bu hashtagler açıldı. Bu hashtaglerde küfür, kıyamet, eleştiri, her şey gördük zaten. Mark Zuckerberg veya Zuckerberg, nasıl duymak istiyorsanız, bu arkadaş bir açıklama yaptı. Dedi ki biz bir güncelleme yaptık. Bu güncellemenin sonucunda erişimi sağlayan DNS'ler tamamen sıfırlandı. Bu da erişimin kesilmesine sebep oldu dedi. Teknik bir açıklama yaptı. Birçoğumuz bu teknik açıklamanın ne anlama geldiğini bile bilmiyoruz. Ama 6 saat boyunca bu 3 platforma da erişilemedi. Bu 3 platformu milyarlarca insan kullanıyor. Yani bir tanesini 1 milyardan fazla, bir tanesini neredeyse 2 milyar. Ya ortalama kullanıcı sayısı olarak baktığımız zaman 3-4 milyar insan doğrudan bu erişim probleminden etkilendi. Facebook şirketinin hisseleri 340 dolardan 324 dolar seviyelerine kadar geriledi. Mark Zuckerberg'ün de serveti tek bir gecede 6.7 milyar dolar düştü. Bu da zaten şöyle oluyor. Cebinden nakit çıkan bir para yok. Elinde bulunduğu Facebook hisse senetlerinin değer kaybetmesiyle doğrudan servetine yansıyan bir düşüş yaşandı. Yalnızca erişim problemi de değil. Facebook şirketindeki çalışanlar şirketin dışına, örnek veriyorum, yemek molası için çıktılar ve geri döndüklerinde kartlarının okunmadığını fark ettiler ve içeri giremediler. Sistemsel bir hata olduğu defalarca kez söylendi ve her platform ayrı ayrı kullanıcılardan özür diledi. Böyle büyük platformların da başına teknik problemlerin gelebileceğini bir kez daha görmüş olduk. Bu Twitter'dan yapılan eleştirilerde de ya bu kadar para kazanıyorlar, nasıl altyapıları yok diyoruz ama altyapı ile ilgili bir problem yaşamadıklarını söylüyorlar. Bir güncelleme yapıldığını ve bu güncelleme sonucunda erişimi sağlayan DNS'lerin sıfırlandığını söylediler. İşin doğrusunu yalnızca onlardan öğrenebiliriz. Onlar böyle bir açıklama yaptı. Biz de böyle bir açıklamanın doğruluğuna inanmak zorundayız. Anonymous isimli biliyorsunuz bir hacker grubu var. Bunlar da bir açıklama yaptılar. Sosyal medyada işte bu platformlara siber saldırı olduğu ve bu siber saldırı sonucunda erişim problemi yaşandığı söyleniyordu. Anonymous bir açıklama yaptı ve Böyle bir şeyin gerçek olmadığını söyledi. Anonymous yaptığı açıklamada bu verilere zaten herkes erişebiliyor, herhangi bir siber saldırı söz konusu değil dedi. Yani sağlam bir kaynaktan da siber saldırının olmadığını öğrenmiş olduk. Videom bu kadardı. Umarım ki bu yaşanan problemi detaylı bir şekilde sizlere açıklayabilmişimdir. Umarım ki bu videonun sizlere faydası olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun ve tüm bildirimleri açın çana tıklayarak. Videomuzu beğenip de yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.